Ha, oyundan önce son kutu.
İnşallah küçüktür.
Küçük gelecek.
İnşallah.
Oyundan önce son kutu para ağacımızda üç tane sarı açtık. Sınırları zorluyoruz. Bir tane iki yüz elli bin lira açtık ki hiç açmak istemeyen Okan bize iki yüz elli bin lira açtı. Bir de dört yüz açtık. Tek mavimiz nazar boncuğu gibi. Sıra Deniz'de. Oh.
Oh. Allah. Ah.
Selçuk abi çok üzüldü şu anda.
E, etkilemek istemedim Selçuk abiyle Havva ablayı ama dün altı bendeydi, ben de yüz elli açtım.
altıya yüz elli bin mi?
İşte ben de ondan şey yaptım. Dün altı yüz elli çıktı diye o şekilde düşündüm ama Okan gibi biraz şeylik yapayım dedim ama tutmadı.
Dün bendeydi.
Bize beş yüz bin yapmak için yüz bin lira kalıyor. Dolayısıyla şu yüz bin lirayı beş yüz bin yapmak için oyun gelsin.
Ha?
beş yüz binlik bir oyun. İlk beş yüz bini alamadık ama bunu alacağızdır. Oyun basit, teklif Hamdi Bey'den gelecek ama oyunun ee, kuralı şu. Müzik C D'si atıyorsun, saplanıyor. <laughs> Hayat işte. Allah'ım yarabbim. Bir tane daha atıyorsun, bir tane daha saplanıyor. Atıyorsun, saplanıyor. Burada bazı renkler var. Muhtemelen o hedefleri vurmamız gerekecek. Yani gözün kapalı bile maviye atabilirsin. Alo. Merhaba. Bu kadar mı? Bu tablo e, sizi keyiflendirmesin. Oo. Kindar Hamdi. Peki öpmedim yanaktan ama çok feci sıktım kulaktan. Sevgiler.
Çift Ninja oyunumuzun adı. Selçuk abim mavileri hedefleyecek. Tek bir C D şuna şu çizgi ucundan bile gelse maviyi kabul edeceğiz. Ablam için de pembeler geçerli. Toplamda kırk adet C D var. kırkta altı yapacağız.
Üç üç mü?
Abi çok iyi ya.
Abi yaparsın ya. Daha saniye mi var?
kırk altı. İlk kimin başlayacağına siz karar veriyormuşsunuz.
Ben başlayayım.
İlk kim başlarsa bir an önce hedefi tutturup kendinden sonrakine bolca C D bırakmalı. Çünkü kırk ortak malzeme.
Evet.
kırk tane var. Çok ama.
yüz bin lirayı beş yüz bin yapmak için oyun gelsin.
Selçuk tutturmaya bakayım.
TUTKUYLA,
İsabet almaya bak. Yavaş at, hızlı çok.
COŞKUYLA, neş eyle, şehvetle, on. Abicim acelemiz yok.
Acele etme abi.
Hadi Selçuk abim.
Acele etme. Bravo!
Bir.
Bravo!
Hayır.
Acele etme.
İki. Selçuk Selçuk değil, adeta bir ninja. O keskin ve çevik bakışlar adeta bir ninjaydı.
Helal olsun.
Çok yakınız buna.
İnşallah.
Sana otuz beş C D kaldı.
Atabildiğin kadar at.
Hadi ablacığım.
Bana çok C D bıraktı, güzel.
Babacığım,
Havva ablam için lütfen çok büyük bir alkış.
Şöyle elini al şöyle. Al yavaş yavaş. Çevir istikametine gel.
Acele etme.
Hava. Hava.
Güzel olsun.
O sayılmaz.
Bu arada yanlışlıkla Selçuk abinin bir C D'sini düşürürsen abim tekrar atmak zorunda kalır.
Ama.
Buyurun.
Bravo!
Az daha yukarı.
Olacak hadi.
Azıcık sağa yukarı.
Az daha yukarı.
Abla biraz hızlı at.
Ay, yukarı biraz.
At abla biraz daha.
I love you Havva.
Hadi abla son kaldı.
Bir atışa beş yüz bin lira. beş yüz...
Sizi seviyorum abim ben.
Kız.
Alacağınız inşallah hadi.
Çok teşekkürler ederim.
Lütfen buyurun. Şu beş yüz bini para ağacına yerleştirelim. Oyunu kazandığımıza göre şuradaki yüz bini beş yüz bin yapmak ve yüz bin liranın olduğu kutuya beş yüz bini sokmak için hep beraber on,
dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Sevgili seyirciler, var mısınız yok musunuz? İki tane beş yüz binle devam ediyor.